Merhabalar, İlke Bebe'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle Chicco markalı Glee bebek arabamızı inceleyeceğiz. 22 kiloya kadar taşıma kapasitesi vardır. 360 derece dönebilen tekerleklere sahiptir. Ön ayaklığını istediğimiz zaman kaldırıp istediğimiz zaman arkasındaki tuşları çekerek indirebiliriz. 5 nokta emniyet kemer sistemi mevcuttur. Bu şekilde burada bir adet gözlem penceresi vardır. Tentemiz fermuarlı bir tente sistemidir şu şekilde. İçerisinde bir adet bebek arabası yağmurluğu bulunmaktadır. Oturma ünitesi 3 ayrı pozisyonda kullanılabilir. Bu şekilde yatma, yaslanma ve oturma olarak 3 ayrı pozisyonu vardır. Arka tekerleklerinde fren sistemi mevcuttur. Arabayı kapatmak istediğimizde ise bu şekilde yana kaydırıp altındaki tuşumuza bastığımızda arabamız kapanıyor. Açmak istediğimizde ise yan taraftaki kilidini kaldırıyoruz. Arabamızı kaldırıyoruz. Bu şekilde. Daha fazla bilgi için ilkebebe.com web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.